Merhaba canlar, merhaba abilerim. Sabah bu beyaz kadrosunu attım. Daha talipleri çıkmadı. Ondan sonra bu kadro geldi buraya. Bakın bu sinekli erkek şu çift tepeyi kovalıyor. Şu sinekli mavi o yandaki dumanlıyı sıkıştırmış. Bunların içlerinde halihazırda iki üç takım kuş var. Karınları tok. Banyo, banyo da verdim kuşlara. Keyifleri de yerinde. Bu kadroda sinekli kadro. Bakın. Arka tepe sinekli maviler. Hepsi sinekli arkadaşlar. Kuşların hepsi sinekli. Miski yine taneli. Maviler sinekli. Dumanlı balları yine taneli. Yani e, bu kadroda sinekli kadro. Burada da on bir tane kuş var. Buraya da bir tane daha e, dişi atarız bunların içine. Şuradan bir tane daha dişi atalım bunların içine. Bunlar da bir kümesin kuşu. Buraya da on iki yapalım. Burada be- beğendiğiniz dişi var. Bak şu dişiye benziyor sinekli. Ah, bu, bu kadroya gider bu sinekli. Aynen. O kuş da oyunu diye biliyorum ben. Arabamız da yine genç, güzel. Güzel bir arabamız. Abiler bu kadroyu da kaç lira diyelim? Bakın bangır bangır kuşlarımız. Bak attığım yeni sinekli, sinekli şey yapıyor. Bakın çok güzel, çok güzel, efsane bak. Boyu, postu, fiziği. Tam anlamıyla Ferrari. Bak dişisi yanında. Tam anlamıyla bir Ferrari yani. Arka tepe sinekli maviler. Gerçekten kuş güzeli. Gerçekten kuş güzeli. Kış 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 kış. Bu tarafa hadi aile fotoğraf vereceğiz. Abiler bunlar da kaç lira olsun? Bu sinekli kadrosu da besleyecekseniz oyun kuşu olarak bunları besleyin. Vallahi de billahi. Ya sabah o on iki on üç tanesine bu beyaz kadronun on iki on üç tanesine bir buçuk dedik. Bunlar da yine bir buçuk olsun. Burada da o dişi de oyunu arkadaşlar. Dişi de oyunu. Geçin bakayım şuraya bir fotoğraf verin hadi bakayım. Üzmeyin be, beni üzmeyin be. Yo, zaten hastayım. Yormayın beni kardeşim be. Videoları beğenelim abiler. Böyle güzel kuşları hangi kanalda çeşit çeşit böyle güzel kuşlar görüyorsunuz?